Arkadaşlar su ve limon tozu.
Bu şey sana lazım olmaz mı?
Lazım olacak anne. Havaları koyacağım. Su ve limon tozu. Arkadaşlar şöyle paslanmış olan gördüğünüz gibi jiglerimizi, jigheatlerimizi, tamam mı arkadaşlar? Bunu yarın sabaha kadar kalacak. Limonlu suyun içinde. Yarın sabah tekrar bir bir bakacağım ona. Durum ne? Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğu da paslı. İnşallah boyaları çıkmaz tabi. Şimdi yarınki videoya da geçeriz. Onu da çekip gösteririm siz hobidaşlarıma. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Süper olmuş. Vallahi billahi çok güzel olmuş. Şimdi bunları tek tek çıkaracağım. Tekrar göstereceğim size. Arkadaşlar çok da bir verimli olmamış. Ama çıkartmış tabii ki. Yani tam dört dörtlükte bir performans beklemek yanlış oldu. Olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar jiket jiglerimiz, şunlar e, vibrasyon, e, somona arkadaşlar, kaşıklarımız. Somon için şunlar çıkartmış mı? Çıkartmış tabii ki arkadaşlar. Böyle. Ama gene de paslı paslı duruyor arkadaşlar.